Ah! Ah, çek! Git! Git! Git artık! Aa, gitmemiş. O bu ne? Yaratık bu. Solumda Herobrine var. Sağımda garip bir yaratık var. Önümde garip bir yaratık var. Ne oluyor? Bu bir tek blok ama bütün korku modlarını ekleyerek hayatta kalmaya çalışıyorum. İyi seyirler. Yani çok söze gerek yok. Tek yapmam gereken altımdaki şeyi kırmak. Evet, burada one block kırmaya başlıyorum ve toprakta biraz alanı büyütüyorum. Oha, dostum merhaba. <gasps> Özür dilerim. Abi ben çok kötü bir insanım ya. Evet, o yedi domuz abi gerçekten çok kötü bir şekilde <laughs> öldürdüm domuzu. Neyse ve su çıkıyor. Oo, su kovası geldi. Güzel. Ne oluyor lan? Vay be, kalpler çıktı. Ve upgrade. İlk korkumuzu yaşıyoruz. <gasps> Ne oldu lan? Ne oluyor? Ne oldu? Ne oldu oğlum? Abi hiçbir şey anlamadım bu arada. Yeminle hiçbir şey anlamadım. Abi bir anda öldüm yani. Tepki bile veremedim ki. Ne olduğunu da görmedim. Bak Allah'ım, bu nasıl ses Allah. Oo, tekrardan <laughs> hoş geldin. Benden uzak dur bence. <laughs> Ya bunlar nasıl sesler abi? Oo merhaba. You just come closer. Ya kardeşim bir boşanma. Abi şöyle yavaş yavaş bak, sakın düşme. Yavaş yavaş seni şuraya alalım bakalım. Allah. Gel abi. Tamam, sıra sende, sen de gel. Ama sen düşeceksin. Heh tamam ya, arkadan bir abi bir susun yani. Hayır bak düşeceksin kanka, yanma. O, o ne? O ne? O ne abi? Sakın korkma domuz kardeş. Sakın korkma. Kömürüm yok ki, ben nasıl aydınlatacağım orayı ya. Sakın korkma, hiçbir şey yapamaz. Sen git abi şuraya. Sakın hiç korkma. Sakın düşme aynı zamanda da. Düşme dedik Allah'tan kanka. <gasps> Bırak abi şunları, ölürsek mi ölürsek. Tamam ölmedik, sıkıntı yok. <laughs> Yalnız kurtardığım şeyler bak. Tahta balta, tahta kürek, iki tane meşe basamak. Fakirliğin böylesi abi. Hayır. Abi şu korkunç canavarlardan daha cani olabilirim gerçekten. Oo hoş geldin lan. Gel bakayım sen abi. <gasps> Bu ne? Ne oluyor? Ne oldu? Ne? Lan domuz.
Ne yapmışlar sana oğlum? Sana öyle bir şey yapmışlar ki bir garip olmuşsun lan sen.
Abi niye böyle bir şey yaptın? Lan bana saldıran domuz gerçek mi? Abi gözünü seveyim, geç yerine ya.
Allah'ım öldük, yine öldük abi bak. Şu her geldiğinde ölüyoruz ya. No abi görmüyorum ki bir şey bak. Bir anda öleceğiz bak. Al işte ben neye öldüm abi? Ben anlamıyorum ki ben neye öldüm yani. <laughs> Ya çıldıracağım, yemin ederim çıldıracağım. <laughs> Çıldıracağım vallahi çıldıracağım. Aha vallahi gene geldi. Abi bak bu sefer, bu sefer akıllandım, tamam mı? Bak bu sefer akıllandım. Yine düşecek abi, yine düşecek. Tamam düşmeyecek. Vallahi oldu galiba. Aha bir tane daha. Tam zaten bu son abi. İki tane olunca diğerlerini direkt öldüreceğiz. Bak çok tertemiz girdin ya. Hiç zorluk çıkarmadın bana. Çok sağ olasın. Abi yine geldi. Ne istiyorsun kanka? Oha ne oluyor? Abi koy şunları. Tamam Allah'tan itemlerimi oraya koydum da. Yani tavuk tavuk çok ihtiyacımız yok gibi ya. Pardon. Evet buraya bir tane fidan yeri gibi bir yer yaptım. Yani burada ağaç büyüyecek işte abi, bu kadar. Evet buraya da Allah ne oluyor oğlum? Bismillah. Buraya da böyle bir yer yaptım abi. Şimdi şurada da iki ada olacak. Şöyle uzanacak. Şurada da bir tane daha ada olur muhtemelen. Ama işte yeterli kaynağımız da yok şu an. Oha bu ne lan? İki tane koyun çıktı. O zaman abi kırmızı olanı şuraya koyacağım. Siyah olanı öldüreceğim. <laughs> Tamam. Abi şimdi sen öleceksin, yapacak bir şey yok. Vallahi kardeşim coğrafya kaderdir demişler. Irk da kader. Siyah da olmasaydın ölmezdin. Oha! Abi çok sakin bir şekilde. Abi bunlar ne? Oha durun abi. Tiplere bak. Abi diğerleri nerede lan? <gasps> Geliyor. Vallahi geliyor. Vallahi geliyor. Vallahi geldi abi. Koydum bir şeyleri. Neyi koydum acaba bilmiyorum da ben seni atayım mı şuradan? Atayım mı şu? Abi. Lan çabuk. Çabuk. Balta yap çabuk abi. Ben bunların doğabileceğini unuttum. Yalnız nasıl zekiyim ama. Öleceğimi anlayınca nasıl satıyorum direkt abi. Envanterimi nasıl bırakıyorum? Ya ölmemek imkansız zaten abi. Yalnız demir. Abi demir gelmiş, farkında değilim. O ne? Solumdaki ne? Abi çok korktum anlık olarak. Bu bana saldırıyor değil mi? Bu bana saldırıyor, benim buna bakmamam lazım. Bakmasam saldırmazdı. Oha! Sınırsız yemek kaynağı. Yeminle sınırsız yemek kaynağı. Bir dakika. Şunu, şunu çaktırmadan şuraya götür abi. Tamam abi, sınırsız yemek kaynağımız var artık. Şuradan kase yapalım. Acıkırsak. Solumdaki ne? Bu ne? Bu ne? Abi altıma sıçtım ya. Lan bir anda geldi. Sen bana saldırmıyor musun kanka?
Sen bana saldırmıyorsun galiba. Oha, ben de solumda Herobrine var, sağımda garip bir yaratık var, önümde garip bir yaratık var. Ne oluyor? Bu ne abi? Neden vuramıyorum? Arkadaş mıyız? İyi, ben o zaman şunu bir kazıyım mı abi? Çaktırmadan. Ne oluyor? Abi. Hani vurmuyordun? Senin ben tipini yarabbi yarası tipe bak Allah'ım. Ben abi nasıl kurtulacağım ben buradan şu an? Arkadaşlar galiba öldük ya. Bir dakika, aklıma çok mantıklı bir şey geldi. Gel bakayım sen. Ne yapıyorsun lan? Abi kaç şuraya. Herobrine abi merhaba. Herobrine abi niye bana <laughs> saldırmadı lan? Bir dakika. Abi şunun altını bir kırarsak görüşürüz dostum. Oh be. Harbiden de oh be yani. Kurtulduk bir şekilde. Lan realistic torch ne ya? Bu ne abi? Çakmak mı lazım? Bir dakika anlarız şimdi. Bende çakıl yok değil mi? Çakıl taşı var, tamam. Ver bakayım abi. Harbiden de çakmak lazımmış abi. Kanka ben şuraya bir koyayım. Tamam bu yeter ya. Şuraya da bir tane koyayım. Abi acıkmışım ben, hemen bir yemek kaynağımızdan çat çat çat. Güzel. Ulan iyi ya. Valla durumumuz kötü değil yani. <gasps> Ne oluyor? Abi. Abi dur. Abi dur. Allah'ım gelemiyorlarmış zaten oraya, tamam. Öl. Öl. Öl kanka artık. Abi cidden örümceğe mi öldüm ya? Tamam sıkıntı yok, tahta kazma bende. Baltam gitti sadece. Hala burada bak. Allah'ım yarabbim git artık ya. <gasps> Kapı kapa kapıyı. Hayır. Abi ben yine öldüm ya. Abi çok korkunçlar. Yemin ederim çok korkunçlar. Tiplere bak ya. Bu arada tahta, evet artık taş kazmam da yok arkadaşlar. An itibariyle. <gasps> Bu ne? Abi niye bana saldırmıyor bu? Bu arada bir bana saldırıyor, arada bir saldırmıyor. Bu da ne olduğunu bilmiyor bence. Baba vuramıyorum da. Hiçbir şey yapamıyorum abi. Sen nesin ya? Sen nesin abi? Bu ne? Tipe bak. İyi ben yavaştan kazayım bari şöyle. <gasps> Ya beni öldür ben kurtulayım bu eziyetten ya. Beni öldür ben bu eziyetten kurtulayım ya. Abi sen... Ha. Kaçtık. Vallahi kaçtık. Gel bakayım. Tam şöyle altını kırarsak. Abi son bu, hadi git. Git artık. Yürü git be. Oo, ağacım büyüdü lan. Güzel. Evet abi şimdi bu ilk ağacımı zevkle kıracağım gerçekten. İlk ağacımı kırıyorum ve ardından one block kırarken kötü bir şey oluyor. <gasps> Ne oluyor? Ne oluyor? O blok kuruyorlar. Şaka mı lan bu? Abi.
Ne oluyor? Şaka mı bu? Aa düştük geri zekalı. Oha! Ne? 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 O neydi lan? Abi burası niye yanıyor ayrıca? Yani bu ne lan? Bu ne abi? Nasıl bir varlıktın lan sen? Şu an bir tık korkmuş olabilirim bu arada. Şu an gerçekten bir tık değil bayağı bile korkmuş olabilirim. Ya abi bunlar beni korkutmuyor. Yani niye böyle bir şey yapıyorum şu an ben de bilmiyorum ama. Abi dibimde nasıl doğdun? Dibimde nasıl doğdun? Sakince şunu açıyorsun. Bak aha hiçbir şey olmadı lan. Vallahi hiçbir şey olmadı. Abi sakinlik önemli şu oyunda gerçekten arkadaşlar. Relax olacaksın baba. Bak Creeper mıymış? Creeper mıymış abi bak. Bak tek bloğuma bakar mesela. Allah kahretsin. Relax olacaksın abi. Kanka üç tane de fazla ya. Oha bak niye bana saldırıyor? What the fuck? Ne oluyor? Öldüm. Abi bildiğin öldüm yani abi. Bun Aha bu da mı bana saldırıyor? Abi bunlar bana düşman şu an. Ne oluyor? Yarım kalp. Bak mesela bak. Bak mesela abi. Uf. Vallahi öldürdüm. Dualarla yaşıyoruz. Ya ölsem de çok bir şey değişmeyecek ama ölmemek daha güzel tabii ki de. O ne? Gördüğümü görüyor musunuz abi? Ona bakmalı mıyım şu an? Yok oldu lan. Bu ne? Öldü. Enayi herif. Abi şu ağacı bir kıralım ya. Bu ne lan? Bu ne? Oha. Çok. <laughs> Neymiş bu? Use it for crafting spectral shards diye bir şey. Abi yine mi ya? Ben seni öldürmeyeceğim. Arkadaşlarım bana saldırıyor sonra. Sen git kanka. Sen bizi uğraştırmadan <laughs> git yani hiç. Bir inekten korkacağımı gerçekten düşünmezdim. Abi şaka mı bu ya? Yemin ederim telefona bakıyordum, tepki veremedim. Yani tepki verememiş halim bu zaten de. Abi neyi, item olarak ne gitti acaba? Şu an onu merak ediyorum. İnşallah önemli bir şey gitmemiştir. Şu an neyin gidip gitmediğini anlayamıyorum ki abi. Ama illa bir şeyler gitti ya. Of yani. Kanka sen de bir fısıldama. Vallahi kafana koyacağım şamarı her neredeysen. Gerçekten hiç iyi olmadı abi benim için. Yani böyle bir şey çıkacağını da bilmiyordum. Abi. Abi benim gördüğümü siz de net bir şekilde görüyorsunuz muhtemelen. <laughs> Tiplere bak. Ne yapacağım? Ne yapacağım bilmiyorum şu an. Şu an cidden ne yapacağım bilmiyorum. Öl- ölmek istemiyorum. Ne yapacağız abi?
Abi nasıl gördü? Ha! Dur lan dur. Tamam abi bir şey, sen bir şey yapmazsın. Sen bir şey... Ulan var ya bak bu kötülüğünü unutmayacağım. Sen sabah ba- sabah bana vurmuyorsun, akşam vuruyorsun. Neredesin oğlum? Gittin mi? Gitmişsin. Sabah vurmuyor, akşam vuruyor. Şerefsiz. Topraklar düştü mü cidden? E, en önemli şey mi düştü? Neyse o zaman ben de şurayı artık kapatayım. Burası da böyle bir ada olsun. Gerçekten toprak düşmüş sadece. Başka hiçbir şey düşmedi bu arada. Bak işte bak. Ladin koyacağım abi. Şuraya da koyayım. Şuradan da bir huş çıkarsa tekrardan. Şuraya da huş koyayım. Tamam güzel. Bu kadar abi. Kanki gel lan. Gel bakayım. Tam şuraya kazarsak düşersin. Üf, tamam mesele yok. Şimdi abi gelin lan buraya. Önce sen. Sonra sonra da sen. Of. Ba- baba pro. Baba pro. Vallahi baba pro. Bir tık sakat kalmış <laughs> olabiliriz ama olsun yani, sorun yok. Abi. Abisi. Abisi geliyor. Vallahi geliyor. Vallahi geliyor. Vallahi geliyor. Geliyor. Başımın belası geliyor. Aha. Ne yapıyorsunuz lan? Oğlum bunlar blok koyamıyor mu normal? Aha. Vay enayiler. Aha. O, o, Ulan uğradığını o kadar yüksek sesle. Abi ses efekti mi verilir harbiden? Aha o da düştü. Abi bunlar ne enayi insanlar lan. Ama kanka dur. Oha kafama kafamda. Lan git git. Lan git git. Abi bu neydi? Lan bu neydi harbiden? Uf, bir tık korktum, yalan söylemeyeyim. Bak al işte bak. Bak abi na, neye öldüm lan ben? Oo bunları ölmüşüm tamam. Neyim gitti? Lan başlarım yapacağınız işe. Yürü. Bu iskelet neye kaçıyor? Gel lan. Oha bu iskelet niye kaçarak dövüşüyor benden? <laughs> Allah'ım. Allah'ım yine adanın içinden geçtiniz ya. Toprağım yok. Özellikle topraklar kırılıyor ya. Aa upgrade oluyor. Güzel. Bu da büyümüş abi. Aa kar biyomu geldi lan. Snow biyom diyor. Oha. Oha! Ne yapacağız? Geliyor. Vallahi geliyor. Geldi. Geldi. Allah'ım. Allah'ım. Abi çok korktum lan. Allah'tan demir kazmayla demir bir tane daha geldi. Abi bir dakika ya ben. Burada niye bu kadar çok doğuyor şu an? Abi şuraya bir kaçış odası yapmam lazım. Tiplere... Ah!
Geliyor. Vallahi geliyor, vallahi geliyor, vallahi geliyor. Tamam gitti. Allah'tan abi. Bu da mı gördü beni? Niye celallendi bu kadar? Allah! Bu da gördü. Bu da gördü. Gelme. Gelme ne olur gelme. Abi tipe bak. Ya abi tipe bak ya. Şükürler olsun ya Rabbim. Şurada bayağı ağaç büyüdü yalnız. İyi bir şey de yani. Abi ben taş aletler yapmaya geri dönüyorum. Çok demirimiz yok. Ölürüz mü ölürüz. Yok yani abi, riske gitmeye gerçekten gerek yok. Allah. Abi. Abi bunlar ne? Al işte. Mesela. Mesela abi. Ele bak. Dört parmaklı ya ucube. Ucubeler yemin ediyorum ya. Ne zaman gidecek abi bunlar? Gidin lan. Abi bu, bu işte bu sıkıntı ama. Bir dakika, ben bunu vurabilirim muhtemelen. Vuramıyor muyum? Vuramıyor muyum? Aha vurabildim. Vallahi vurabiliyorum. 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 Yavaş yavaş abi. Yavaş yavaş. Öldü. İlk, ilk defa canavar öldürdüm. Ben şurayı bir kapatayım mı abi? Ben şurayı bir kapatayım. Bunlar beni çok rahatsız ediyor. Lan! Creeper niye patladı? Kapat abi şurayı, kapat, tamam. Çok önemli değil abi. Kapat yeter. Kaçış yerimiz burası artık. Evet, one block kazmaya devam. Aha ben bununla kıramam bir dakika. Şununla kırabilirim ama. <gasps> Köpek gitti. Hayır. Abi şunun altına bu arada bir şey koymamız lazım. Bende su var mıydı? Bende su vardı. Nereye gitti acaba? Su. Aa, su da patlamış. Ol Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Su vardı bende, patlamış olabilir evet. Nasıl altına bir şey koyacağız bunun? Vallahi ben de bilmiyorum ki. Ben seni nasıl öldüreceğim ki? Bir şeyim yok. Öl artık. Öl artık ya. Allah. Ah! Dur. Git lan git. Git. Al geri zekalı herif. Yakma burayı. Burayı yakma. Burayı yakma. Geri zekalı herif seni. Ah! Ah, çık. Git. Git. Git artık. Ah, gitmemiş. O bu ne? Yaratık bu. Yemin ediyorum. Abi dur, yakma şuraya da. Allah kahretsin sizi ya. Yanıyor abi, her yer yanıyor. Her yer yanıyor. Her yer yanıyor, dur. Lan bütün her şeyim yanıyor, bir durun. Ya yine öldük abi. Yeter ya. Yeter ya. Çıldıracağım abi. Dünyanın en zor challenge'ı. Bıktım lan siz. Aa öldürdüm bunu. Abi bu da geldi. Dur. Aa o da düştü. Allah'ım çıldıracağım. Vallahi çıldıracağım. Yeter. Yeter kanka, ne istiyorsunuz benden? Abi bak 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 bak. Bak deli manyak ucube, bu ne? Öldü. Abi şu gece bitsin artık ya. Aha bir dakika. Bir dakika, üç tane yünüm var. üç tane yünüm var. Ya bir tane siyah olduğu için olmadı değil mi? Harbiden de öyle.
Ya demir balta gitti, şaka gibisiniz ya. Lan sen abi bak yarım saattir seni öldürmek için. Ah ölmüş gerizekalı herif. Vallahi ben pes ediyorum he. Böyle bir şey yok abi. Böyle hayatta kalmak imkansız. Belki bu video çok beğenilirse uğraşırım ama yani hayatta kalmak imkansız arkadaşlar. Bu ne abi?